Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün yeni Brawl Talk gelecek arkadaşlar. Yeni Brawl Talk 8 Aralık'ta gelecek arkadaşlar. Ve kapak fotoğrafı geldi arkadaşlar. Kapak fotoğrafı geldi. Brawl Stars oyuncak hikayesi arkadaşlar diye bir başlık. Brawl Stars oyuncak hikayesi öteki teori videomuzda yapmıştık arkadaşlar. Oyuncak bir karakter gelecek. O robot el var ya, o robot el Buzz Lightyear miydi neydi, öyle bir isim vardı arkadaşlar. Öyle bir teori videosu yapmıştık arkadaşlar. Şimdi bunun şu fragmanına bakacağız arkadaşlar. Ondan sonra 8 Aralık'ta izleyeceğiz. Canlı yayın yapmayacağım arkadaşlar maalesef. Hep beraber bunun fragmanını bakalım, izleyelim nasılmış. Supercell. Aa, bu eskisini gösteriyor. Şu vardı ya Brawl Stars ve ötesini, onu gösteriyor. Fragmanı böyleymiş. Bak ekran kapadık diyor. Şimdi bakın şu sahnede bakın. Şimdi bak burayı kapatı da. Bakın arkadaşlar. Dur. Şu bakın. Bakın şu elmas gibi bir şeyler parlıyor ya arkadaşlar. Onun gerçeğini size göstereceğim. Arkadaşlar maalesef onu bulamadım. Ama daha önce CCTV gelmişti. Onda elmaslar parlıyordu arkadaşlar. Onun gibi bir şeydi. Yani bunun aynısı, bunun bir gizemli olduğu düşünüyorum arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar bunun kapak fotoğrafına bakalım. Kapak fotoğrafının arkadaşlar sanki böyle elinde bir silah tutan bir karakter. Elinde silah tutan bir karakter ve arkadaşlar elinde silah tutan karakter ne olabilir? Yani arkadaşlar şöyle elinde silah Buzz'la, acaba Buzz Lightyear mı olabilir diyecektim. Gerçekten herhalde o arkadaşlar. Çünkü kafası şöyleydi. Buzz Lightyear'ın kafası da şöyleydi arkadaşlar.
Yani böyle önde gibi bir şey yani. Saçı biraz Kenji'yi andırdı bana. Saçı biraz Kenji yani. O görmüş olduğunuz gibi o bir tane başlık var ya, onun içindeki saç Kenji'ye benzetti. Biraz bana Kenji'nin saçı gibi. Ama bu aslında Buzz Lightyear olduğunu biliyor muydunuz? Belki öyledir arkadaşlar. Yani arkadaşlar durun bir şuraya gidelim. Evet, 31 saat sonra yayında arkadaşlar. Yani arkadaşlar 31 saat sonra yayında. Yani 8 Aralık 19'da. Normalde bu 18'de olacaktı ama 19'da yaptılar arkadaşlar bunu. Bilmiyorum niye böyle yaptılar. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Herhalde zamanları yetmedi. Acaba kaç dakika sürecek bu Brawl Talk arkadaşlar? Hep beraber göreceğiz. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bakalım oyuncak hikayesi nasıl olacak? Yani oyuncak hikayesi bana Buzz Lightyear anlattı arkadaşlar. Buzz Lightyear. Şimdi arkadaşlar kostümleri konuşalım. Yani kostümler bence Kenji'ye gelmesi lazım. Kenji'ye şeydi. Bilmiyorum daha nereye gelebilir. Sizlerle konuşacağız. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Arkadaşlar size önemli duyuru. Artık bu kanalı günde 2 video gelecek arkadaşlar. Eskiden Muhammed Yılmaz'da 2 video geliyordu ama onda bir video geldi ve o 29 gün kapandı ama çok az kaldı, 2 gün sonra. Ve arkadaşlar bu kanalda artık günde 2 video gelecek. O zaman önemli duyuru geçtiğimiz üzere devam edebiliriz. Evet, Brawl Stars oyuncak hikayesi, yani oyuncaklarla ilgili bir şey gelecek arkadaşlar. Bazıları gelecek büyük ihtimal. Benim tahminim bu. Yani teorim de bu arkadaşlar. Bilmiyorum acaba ne gelecek. Zaten Brawl Stars'ın logosu da böyle olacak arkadaşlar. Böyle oyuncak temalı bir logo. Zaten size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu niye geri baştan sallıyor ya? Bakın şurada arkadaşlar.
Evet, bu zaman arkadaşlar. Bu 46. dakikada, 46. saniyede böyle bir el çıkıyor ve Buzz Lightyear'ın eli bu arkadaşlar. Yani Cowboy robotu. Buzz Lightyear arkadaşlar. Buzz Lightyear. Buzz Lightyear arkadaşlar bu yeşil kola sahip. Yani beyaz da olabilir ama hatırlamıyorum pek. Ben böyle bir kola sahipti diye hatırlıyorum arkadaşlar. Benim tahminim bu arkadaşlar. Yani Buzz Lightyear. İsmini de yanlış okuduysanız doğrusunu yorumlara yazın arkadaşlar. Durun. Bir şöyle ekran görüntüsü de alayım arkadaşlar. Evet, bunu bir düzenleyelim arkadaşlar. Şöyle hemen. Şöyle durun, bir hangi renk yapsak. Tam kırmızı yapalım. Şöyle buz. İsmini yanlış yazdıysanız yorumlara da yazın. Lady miydi neydi? Dingi. İsmini yanlış okuduysanız ve yazdıysanız kanala abone olun. Bence yanlış arkadaşlar. Şimdi bunu kaydedelim. Tamam. Neyse, o zaman sizin teoriniz ne arkadaşlar? Burada bu teori videosu. Yani normal video zannediyorum, teori oynatma listeyi teoride yer alacak. Onu izlemeyi unutmayın. O zaman size hoşça kalın ve Muhammed Kaçar.